أغثنا. اللهم اسق عبادتك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي Hacetimizi söylemeye, arınmaya, durulmaya, dirilmeye, birleşmeye, bütünleşmeye geldik. Niyetimizi, maksadımızı, emeğimizi, ibadet ve taatlarımızı, hayır ve hasenatımızı kabul eyle Allah'ım. Muazzez ruhlarını bizlerden hayır eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her şey zatına malum. Zor günlerden geçiyoruz ya Rabbi. Depremlerle, afetlerle, susuzlukla, kuraklıkla imtihandayız. Gönüllerimizi, ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Topraklarımızı rahmetine gark eyle Allah'ım. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle Allah'ım. Hacetimizi söylemeye, arınmaya, durulmaya, dirilmeye, birleşmeye, bütün